Herkese merhaba arkadaşlar magazin tv kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim can yamandan yepyeni görüntüler geldi gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım can yamandan her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.